Ankara'da TUSAŞ'a yönelik hain terör saldırısının ardından sınır ötesi operasyonlar devam ediyor. Özellikle TUSAŞ'ın ürettiği Anka SİHA'lar görev alıyor bu operasyonlarda ve şu ana dek yüz elli yedi terör noktası vuruldu. yüz yirmi dört terörist etkisiz hale getirildi. Bu kararlı mücadele yurt içinde de sürüyor. Arananlar listesinde bulunan üst düzey P K K'lı Mardin'de tespit edildi. Böylece gri kategoriye bir çizik daha atıldı.
SİHA'lar havadan kritik noktaları, özel harekat ekipleri karadan önemli isimleri kıskaca aldı. Gri kategori listesi bir teröristten daha temizlendi. Ankara'da TUSAŞ'a yapılan hain saldırının ardından terör operasyonları hız kesmeden sürüyor. Suriye'de on yedi terörist daha etkisiz hale getirildi. Sınır ötesinde P K K, Y P G noktaları havadan vurulurken yurt içinde örgütün sözde kritik isimleri yakın takip altında. Onlardan biri de P K K'lı terörist Özcan Günay'dı. Afrin ve Zeytindalı bölgesinde terör örgütü saflarında yer almış, birçok terör eyleminde bulunmuştu. Mardin'de tespit edildiği anda operasyonun düğmesine basıldı. Jandarma ve polis özel harekat ekipleri Zafer Kod adlı teröristin etrafını işte böyle sardı. Dört koldan köşeye sıkıştırıldı ama türlü uyarılara rağmen teslim olmadı. Özel harekat ekipleriyle çatışmaya girmesi kendi sonunu getiren hatası oldu. Böylece arananlar listesinde bir ismin daha üzeri çizildi.